Arkadaşlar tekrar merhabalar. Az evvel şimdi o aslında kaydı durdurmadan devam edecektim ama yanlışlıkla kaydı durdurduk. Eğer ekleyebilirsem aynı videoya ekleyeceğim onu. Şimdi biz orada bir metal koymuştuk arkadaşlar. Şimdi o metal olmadan araziye herhangi bir zaten dedektörümüz tepki vermiyor. Zaten araziyi şöyle dolaştık. Şimdi araziye bir şey yokken bakalım ekrana herhangi bir, bir metal olgusu verecek mi arkadaşlar? Şimdi onun çekimi, yani az evvel yaptığımız çekim, orada bir tane metalimiz vardı. Onu çok rahat bir şekilde algıladı. Şimdi ben şimdi çekimleri aynı şekilde üç sıra yapacağım arkadaşlar. Ee, dört hat şeklinde üç sıra bir çekim yapacağım arkadaşlar. Şimdi şu ekrana bak bakalım şey düşecek mi? Ekranı göster şu anda. O ilk, ilk atım düştü mü bana haber ver. Tamam. Birinci attığımız düştü. Şu anda aradan beni de göster. Evet, aradan beni de göster. Arkadaşlar şu şekilde başlık hizasına göre arkadaşlar şöyle sinyallerimizi atıyoruz yani. Şu anda sıra doldu mu? Atmam gerekiyor mu? Tamam. Şimdi ben arkadaşlar şöyle
Bir tane daha atsan olur abi.
nasıl?
Dol- dolmadı tam.
Tamam, bir sıra daha mı diyorsun?
Hmm, bir sıra daha at.
Tamam, bir sıra daha ben geçeyim o zaman. Evet. Doldu mu?
Dolmadı. Az bir, az bir şey. Tamam.
Tamam, attı, doldurduysak bir hatta atmamız lazım da ama önemli değil. Şuradan ben durdurayım onu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bakın burada herhangi bir e, herhangi bir metal algılamamız yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şurada da şöyle, evet, gördüğünüz gibi boş arkadaşlar. Evet, diğer videolara görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.